Selam torunlarım. Ben Ahçı Ahmet abi. Bugün sizlerle birlikte Bekir bana yine bir tane daha oyun önerdi. Adı Roblox'mış. Roblox değil Ahmet abi, Roblox. He, anladım bu sefer. Roblox, Roblox. Arka planım nasıl olmuş? Burada benim gençlik yıllarım. <laughs> Şurada aşçılık ödülüm. Şurada da bir tane figür aldı Bekir. Neyse bir de size bir şey söyleyecektim. Gak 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 gak. Ha, bu arada bu da bizim yeni kuşumuz Şuk. Evet, Şuk. Bir de şu an kameranın arkasını görseniz Fiko, Fiko, Çöp Adam, Muhabir, Bekir, herkes orada. Evet, buradayız. Buradayız Ahmet abi. Evet, buradayız arkadaşlar. Evet. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Bu bir asansör oyunuymuş. Aslında bu oyunun içinde bir sürü oyun varmış. Bu da bir asansör oyunuymuş. Bekir söyledi bana. Zaten Bekir söylemese bu oyunu bilmiyorum yani. Ben bir tek Brawl Stars bilirim yani. Neyse. Ne oluyor be? Ana, adamlar dans ediyor burada. Dans edin, dans edin hadi. Dans edin. Yok ya kimse. Ana, noob. Bekir sana benziyor ya. Ahmet abi niye dalga geçiyorsun benimle hep? Aa, çünkü çok komik. Neyse şimdi 14 saniye bizi 14 saniyemizi hayattan kesiyoruz filan. Bu arada Fiko ne yapıyorsun? İyiyim Ahmet abi, sen ne yapıyorsun ya? Vallahi ben de iyiyim. Arkadaşlar hani bundan sonra oyun videoları sık sık gelebilir. Neden bilmiyorum çünkü hoşuma gidiyor. Ana, bu kim oğlum? Bakayım, benim matematiğim çok iyidir. 1 çarpı 1 çarpı 1. Bir düşüneyim. 1 eder. İşte dünyanın sırrını çözdüm. Allah, ne oluyor? Kaçın. Kaçın gençler. Şurada durayım. Selamünaleyküm. Aa, birisi what yazdı. Ben mükemmel İngilizcemle bunu çevireceğim. Ne demek değil mi what? Evet, ne demek? Bu arada bu kim Bekir? Ana, adamın epic face'i var lan. Nasıl oluyor lan bu? Epic face kaldırılmadı mı oğlum? Ahmet abi adam önceler almıştır belki, nereden biliyorsun? Evet, o doğru diyorsun ya. Ana, sen bana saldırıyorsun. Anam, ne oluyor lan? Ana! Oğlum Undertale müziği çalıyor. Oğlum ben bunu tanıyorum. Bu Undertale'dan şey değil mi? Omega Flowey. Evet Ahmet abi, sen nereden biliyorsun ya? Benim torun oynuyordu. Finale kadar gelmişti. Nasıl oluyor lan bu? Allah! Kuzenimin bir tane taktiği vardı. Dön diyordu sadece. Onu denemeliyim. Ta, adama bak, Flowey yazdı adam. Dönün.
Sadece dönüyorum. Bakalım taktik ne kadar işe yarayacak. Sadece dönüyorum. Ana hiç can kaybetmedin la. Çok iyiymiş. Bekir kuzenin taktikleri çok işe yarıyor lan. Baksana herkes canı yarıya indi. Benim canım bile gitmedi. Anam gitti lan şimdi. İşte bir daha şom ağzımı açmayacağım Bekir. Evet bence açma Ahmet abi. Mükemmelim. Ana ne oluyor lan? Anam kafama sinekler yağıyor. Allah belanı. Anam bu noob da beni bir rahat bırakmadı. Lan ne oluyor lan? Ana. Anam benim yine canım gitti Bekir. Kuzenin taktiği pek işe yaramıyormuş. Yarıyor Ahmet abi yarıyor. Sen yapamıyorsun. Nasıl yapamıyorum lan? Dön demedi mi? E dönüyor mu? E dönüyorum. Hem de Mevlana gibi. Mesnevi'den de saldım. Anam. Adam kafama vurdu yiyecek ya. Baklava surat kafama vurdu. Ne baklava surat Ahmet abi? Anam öldüm. Ya böyle şey mi olur ya? Şimdi tekrar gelmekle uğraşacağız. Çabuk çabuk çabuk. Full eve gelmesi yalnız çok güzeldi he Bekir. Ana şu adam da girişten beri burada mı la? La çabuk geldin mi? Ne yaptım? Full eve devam. Koşun koşun dönün dönün arkadaşlar dönün dönün. Anam canım yine gitti la. Oğlum kuzenin taktik işe yaramıyor he. Ahmet abi bence sen yapamıyorsun. Ben niye yapamıyorum la? Olmuyor işte anam. Kafama ot değdi. Oğlum bir çiçekten nasıl bu kadar zarar gelebilir ki? Vallahi ben de anlamadım Ahmet abi işte. Undertale'ın fizik kuralları çok kötü. Evet, Roblox değil mi oğlum bu? Ne oluyor be? Bak biz burada ölüyoruz. Bu adam da buradan oha ha ha diyor ya. Vallahi döveceğim ya. Ahmet abi elindeki baltayla bir tane vursa sana. He doğru dedim Bekir ya. Ben bir an gaza geldim de pardon arkadaşlar. O adamın senin maskenin aynısının siyahı var la. Evet Ahmet abi. O maske 100 Robux filan. Ama ben bunu beleşe aldım promo kodla. Ana benim torunda yok la bu. Oo senin torun benden daha gamer değil yani. Bu ne? Anam Kirby. Bunun adı Kirby miydi lan? Öyleydi sanırım Ahmet abi. Ana adama bak. Bekir ne yapıyor şimdi? Buna saldırmaya mı gidiyoruz? Salabilir miyim sana? Ana ne oluyor lan? Oğlum adama sarılacaktım. Ne oldu ya? Ahmet abi işte kötü birisi Kirby. Oğlum pembe rengine kandım. Adam beni öldürdü lan. İşte hayatınızda kimseye güvenmeyin. Kamu spotu gibi olur. Oh. Adamın Robux'ları var. Herkesin Robux'u var lan. Bir senin yok. Ya yok. Bak şurada bir tane noob var, görüyor musun? Hakikaten he. Bunun da hiç yokmuş. Yazık lan. Ana bu kim? Ahmet abi hemen yukarıya çık. Niye lan? Oğlum Allah ne oluyor lan, yukarıya çıkacaktık hani. Adamlar beni itiyor. Yok Ahmet abi sen düşüyorsun. Ana. Yukarı çıkamıyorum. Evet çıktım.
Oğlum şu adam şuradakinin aynısı lan. Baksana. Buyla bu 2x. Nasıl oluyor? Kardeşim ikisini bulduk. Slenderman çakması. İkisini bulduk. Neyse. Ana oyunda kaç kişi kaldı lan? Neyse. Oğlum sen kaç tane kat çıkmışsın lan? 561 ne? Evet Ahmet abi ben manyağım. Hakikaten he, manyaksın sen. Bu şarkı ne oğlum ya? Hadi açıl kapı açıl. Senin bekleyeceğiz bir de. Senin anam ne oluyor? Bekir benim elektrik korkum var. Elektrik korkusu nasıl oluyorsa artık. Korktum Bekir, çok korktum. Ahmet abi korkmadığını hepimiz biliyoruz. Fiko da biliyor, çöp adam muhabir de biliyor. Evet Ahmet abi biliyoruz. Biliyoruz. Tamam ya, belki şaka yaptım. Nereden biliyorsunuz? Şaka yapıp yapmadığını bilmiyoruz ama. Neyse. Lan ne oluyor ya? Böyle kaldım. Kapı açıl hemen. Açıl hemen. Bir de seni mi bekleyeceğiz ya? Bu arada yarın Brawl Stars videosu tekrar gelebilir. Çünkü Brawl Stars adlı oyunu ben çok sevdim. Zaten torunum oynarken de çok sevmiştim. Ama bana oynatmadı o. Bu ne şimdi Bekir? Deliye atlıyorsun Ahmet abi. Emin misin Bekir? Atla Ahmet abi, atla atla. Atlayayım bari. Ana! Düşüyorum. Oğlum adamlar benden önce atlamadı mı? Ben nasıl onları geçtim? Vallahi Ahmet abi ben de anlamadım ya. Ana ilk defa bir yerden atladım ve ölmedim. Güzel bir şeydi bu. Oo, bu arada Bekir kendi tişörtünü yapmışsın. Nasıl yaptın la bunu? Senin premiumun var mı? Yok Ahmet abi. Nasıl yaptın la o zaman? Meslek sırrı Ahmet abi. Ya dalga geçiyor bir de. Ana server şeyine bakın. 2526. Nasıl yaptın lan bunu? Bu ne? Aa! Ducks. Çok severim ben bunları ya. Ördekler. Benim de torunumun bir ördeği vardı. İşte sonunda yedik onu. Niye yediniz da? Çünkü karnımız acıkmıştı. Anam gördüm Bekir. Gidiyorum sana doğru. Gel buraya. Senin adın bundan sonra Gıdık. Evet, gıdık olmalı kesinlikle. Çünkü neden olmasın? Aldım, siz alamadınız ezikler. Lan noob bak bana. Ha bende var. Hiçbirinizde yok ama. Çünkü ben bir proyum. Ama o prodan değil. Vallahi Undertale'den Frobe gelmesi çok şaşırtıcı bir şeydi. Şansımız çok güzel bugün. Hadi be, senin bekleyeceğiz kapıya. Bir de o 4 saniye bekletiyor bizi. Lanet olsun. Neden lanet olsun Ahmet abi ya? Oyunun yapımcıları istemiş. Ana bu ne? Tatlı sinek. Bizim sarı kıza benziyor la bu. Ahmet abi hemen kaç oradan. Niye lan? Seni öldürür bu. Kaçıyorum.
Ana. Adamları öldürdün sarı kız. Ne yapıyorsun ya? Çılgın sarı kız. Vallahi sarı kızdan ben burada şeyler beklemezdim. Aha mö dedi kesin sarı kıza. Ne yaptı la bu? El hareketi mi çekti la bize? Vay anasını be. Sarı kızdan hiç beklemezdim bunu. Neyse. Ördeğin bıdık ve sarı kızla beraber gidiyorduk. Ve Fiko'nun bize anlatacak bir hikayesi varmış. Anlatacak mısın Fiko? Anlatayım Ahmet abi. Ahmet abi bugün ne oldu biliyor musun? Ne oldu Fiko? Hiçbir şey. Ha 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 ha. Hiç komik değilsin Fiko. Aa, parkur benim pro olduğum şey işte. Allah. Heh, şöyle yaptım. Allah. Heh, böyle de yaptım. Allah. Anam düştüm. Ana Bekir düştüm la ben, ne olacak? Yeniden başlayacaksın Ahmet abi, ölmüyorsun. He, çok iyiymiş. Allahu Ekber. Düşmedim he. Allah. Anam yine düşmedim. Bak şurada takılıyorum hep ya. Atlayacağım. Allah. Atladım lan Bekir. Anam düştüm. Bekir ben bir daha parkur yapmayacağım ya. Yapmıyorum lan. Küstüm lan. Ahmet abi küsme ya böyle şeye. Küstüm lan küstüm. Neyse. Bir tane daha kat çıkalım sonra videoyu bitireceğim. Çünkü Bıdık bana çok tatlı bakıyor ve bu beni şey yapmaya başladı. Eski ineğimi hatırlatmaya başladı. Ahmet abi bir ördek sana nasıl eski ineğini hatırlatabilir ki? Evet ya. Sonra müdür kesmemi söyledi ineği. Lanet olsun. Ne oluyor? Aa bu ne la? Koşun koşun gençler. Parkur prosu Hamza abi. Ne dedin Ahmet abi? Ha pardon ben ismimi unuttum da. Benim adım Ahmet abi. Evet. Atlayayım şuradan ya hak bismillah. Anam düştüm. Ana düşmemişim lan. Koş koş koş. Allah ne oluyor lan? Kız beni ittirdi lan. Lan kız niye ittiriyorsun beni? Allah'ını seversen ya. Atladım. Allahu Ekber. Atlayamamışım. Ölüyorum. Gençler. Görüşürüz. Öldüm lan. Vay şu mutluyuz. Mutluyken öldüm ya. Neyse. Bugünkü videomuzda buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı. Başka ne vardı Bekir? Biraz Ahmet abi o kadar ya. Onları yapsın yeter bize. Ha bir de yorum atmak var ya. Yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.